Merhabalar yükselen yaylar, kanalıma hoş geldiniz. Mart ayının sizlere olan yansımalarını anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Güneş Balık burcunda olacak yirmi bir Mart'a kadar ve dördüncü ev konularıyla alakalı gündemlerinizi oluşturacak. Yani yaşam alanınızda değişiklikler, evinize eşya alma, evinizi güzelleştirme anlamında çalışacaktır ki keza Venüs de orada. Yani bu ara evinizin estetiğine çok takmış olabilirsiniz ve estetikle alakalı, evinizin estetiğiyle alakalı gelişmeler meydana gelebilir. Ancak on bir Mart'ta ve on dört Mart'ta Neptün'le yapılacak sırayla kavuşumlar, yani Güneş'in ve Venüs'ün Neptün'le yapacağı kavuşumlar, ev hayatınızla alakalı bir yanılsama, bir hayal kırıklığını tetikleyebilir. Bu evin içerisinde yaşayan insanlarla ilgili olabileceği gibi evinize aldığınız bir eşyanın aslında umduğunuz gibi olmamasıyla ilgili de olabilir. Bu dönemde olabildiğince evinizle alakalı bir gelişmede çok hayali hareket etmemeye, ayaklarınızı sağlam basmaya ısrarla, yani dikkat etmenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Bununla birlikte Mars ikizlerde olacak. Mars ikizler biliyorsunuz sizin yedinci eviniz. Yani ikili ilişkilerle ilgili çok aktif olduğunuz, iletişimde olduğunuz, gayet çapkın olduğunuz bir dönem olabilir kendi hayatınızda. Ve olabildiğince özellikle Merkür'le yapılan üçgen açılarla birlikte dördüncü ev, üçüncü ev, yani yakın çevreyle birilerinin tanıştırmasıyla bir ilişkiye başlama, bunlarla ilgili bir hareketlenme meydana gelebilir. Merkür sizin üçüncü evinizden dördüncü evinize geçecek. Yani ticaret anlamında bu ticaret ve ortaklıklarla ilgili aktif ve güzel gelişmelere gebe olacağı gibi yakın çevre ilişkilerinde sizi çok aktif ve mantıklı görebilir. Sosyal medya ilişkilerinizde güzel gelişmeler meydana gelebilir. on üç Mart tarihinde ise bir yeni ay gerçekleşiyor. Neptünyen bir yeni ay ve dördüncü evinizde gerçekleşecek. E, Bu demek oluyor ki yaşam alanınızla ilgili yeni bir başlangıcınız var, yeni bir adımınız var. E, Ve bu yeni başlangıç e, az önce de bahsettiğim gibi hayal kırıklıkları üzerine kurulu olabilir. Olabildiğince e, sevdiklerinizden, aklı selim insanlardan olabildiğince akıl almanızı tavsiye ederim. E, Eşya alırken işte yorumları iyi okumanızı, e, maddesel olarak yanılabileceğinizi, ev alma satma durumlarında yanılabileceğinizi, kandırılabilme potansiyelinizin fazla olduğunu tekrar söyleyelim. yirmi sekiz Mart tarihinde ise bir dolunay gerçekleşecek Terazi burcunda ve on birinci evinizde gerçekleşiyor. E, sosyal gruplarınızla ilgili bir sonlanma, bir farklılık e, ve sosyal gruplarınızda oluşacak bu farklılık nedeniyle arkadaşların arasında bir kopuş meydana gelebilir. Proje bazlı çalışmalarınızda bir sonlanma meydana gelebilir. Yani artık bir A projesini bitirip artık onun gündemini kapatıp yeni bir projeye başlamakla ilgili yeni bir adım atabilirsiniz. Ee, yani sosyal grubunuzda bir e, işteyseniz o işle alakalı gündeminiz kapanabilir. Ya da bir kariyerle alakalı artık son ödemelerinizi alıp o kariyerle ilgili fırsatı kapatabilirsiniz. E, bu şekilde yansımalar olacaktır. Evet yükselen yaylar, ben sizi çok seviyorum. Gösterdiğiniz ilgi alakaya çok teşekkür ediyorum. E, sosyal medya hesaplarımdan ve tabii ki e, YouTube'dan beni takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca Yeni bir platform olan Clubhouse'da da artık aktif olarak haftanın üç günü astroloji hakkında bilgi vermekteyiz. Natal haritaları, natal haritaları inceleyerek sizlere yönlendirmelerde bulunmaktayız. Bu fırsatı da kaçırmamanızı ısrarla tavsiye ediyorum. Tam İkizler Yay aksının aslında aktarımları, yani bizde var olan bilgiyi konuşarak sizlere aktarmak için Clubhouse gerçekten çok güzel bir program. Bu anlamda da değerlendirmenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Bu ayın size en hayırlı şekilde yansımasını umuyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.